Merhaba sevgili yengeçler. 4 Eylül ve 10 Eylül arası, yani bu hafta sizleri neler bekliyor? Bu hafta neler olmuyor ki? Her şey o kadar karışık ki sevgili yengeçler. Nereden başlayalım? Evet, birazcık konuları anlatırken işin içine espri katmak istiyorum. Çok fazla teknik anlatırsam insanlar çoğu zaman teknik konulardan çok çabuk sıkılıyorlar. Hani daha böyle sıcak, evet tekniği de içine koyarak ama teknikten ayrılmıyoruz tabii ki. Hepsi açılar birbirine bağlı. Hiçbir şey böyle kafadan böyle istediğiniz gibi olmuyor. Çünkü astroloji bir fal değil. Astroloji tamamen fiziksel ve matematikle, fizikle birlikte, hatta içinde psikoloji olan özel bir dal ve burada biz kendimizi matematiğin sırlarını biz astrolojiyle çözüyoruz ya da astrolojinin sırlarını matematikte çözüyoruz. Düzeltelim. Evet, bu arada baktığımız zaman bu hafta Merkür Retrosu var. Aynı zamanda Jüpiter Retrosu var, Uranüs Retrosu var. Neyse, Venüs Retrosu'ndan kurtuluyoruz. Aynı zamanda rahatlıyoruz, rahatlamış oluyoruz. Ama aynı zamanda Neptün Retrosu, Satürn Retrosu, Plüton Retrosu. Evet, Venüs Retrosu'ndan kurtularak hayatımıza böyle bir oh çekiyoruz. Ve haftaya çok güzel bir şekilde başlıyoruz. Ama retroların bitmesiyle birlikte opsiyonları da vardır. Onlara dikkat edelim. Hani bir retro bitti, oh ne güzel, işte istediğimiz gibi değil. 5 gün daha retrolara şans vermek lazım. Çünkü o 5 günde o uzun zamandır giden o dağınıklığı toparlamamız için ve kafamızı daha berraklaştırmak için bize netlik verir. Evet, yani hastalıktan sonra nekaat devresi gibi, hastalıktan sonra uyanma gibi, uykudan uyanıp da gerindikten sonra kafanızın yerine gelmesi gibi, böyle düşünebilirsiniz. O yüzden retro sonralarındaki olaylara çok hızlı girmeyin. Evet sevgili ikizler, retro bitiyor. Aslanlar rahatsınız, enerjiksiniz, güzelsiniz, kendinizi seviyorsunuz. Seyahatlerle ilgili, ilişkilerle ilgili güzel bir döngünün içindesiniz. Ondan sonra kendinizi seviyorsunuz. Parasal konularla ilgili olaylar düzeliyor bu arada. Tabii ki uzun süredir para evlerinizdeki Venüs sizi rahatlatıyor. Fakat bu arada Güneş ve Merkür retroda. Seyahat etmek istiyorsunuz, uzun süredir gidemediğiniz yerleri görmek istiyorsunuz. Görmek istediğiniz yerlerde mutlu olacağınız olaylar sizi bekliyor. Evet, güzel aşamalar var, ara sıra sıkıntılarınız var. Biliyorsunuz Merkür'de hep söylediğimiz konu şudur. Aman dikkat edin, randevularınıza sadık olun. Size sadakat gösterilmeyen bir randevu varsa da affedici olun. Çünkü onun da bir takım sorunları karşı tarafında çıkmıştır. Bütün bunları birbirine bağlarken çok dikkatli olun. Ama bunun yanı sıra kazalar, küçük kazalar, ev kazaları, Yürürken dikkat edin, düşmeyin, çarpmayın. Özellikle Merkür kolları, bacakları, sinir sistemleri ve parasempatik sistemle etkili olacağı için özellikle klima yaz aylarına geliyor. Yüz felçleri, sinirsel hastalıklar, bütün bunlar bir anda depresyonik durumlar. Çünkü Başak zaten kaygılı bir burçtur. Aynı zamanda sevgili yengecin de üçüncü iletişim evindedir ve sevgili yengeç, Merkür'ün Başak'ta olması sizin sinir sisteminizle ilgili problemleri de getirebilir. Bunun dışında Mars Terazi burcunda. Aile ile ilgili konuları halletmek istiyorsunuz sevgili yengeçler. Çok haklı nedenleriniz var. Karşıt evinizde bir Plüton retrosu var. O sizi sıkıştırıyor. Ama bunun yanı sıra yeni ilişkiler konusunda, yeni konular konusunda dikkatli olun. Bir şeyi çok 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 hevesle başlayıp yarım kalabilir. Çünkü 11. evinizdeki Boğa'daki Uranüs retrosuyla Salı günü de 5. Ayın 5'inde Jüpiter retrosu başlıyor. Uranüs retrosu ve Jüpiter retrosu azıcık sizi yoruyor. Yani retrolarla kuşatılmış durumunda olsanız bile bu retroların artıları, Başak'taki Merkür retrosu, Boğa'daki Uranüs ve Jüpiter retrosunun arasındaki stelyum açı sizi yormuyor. En azından bu geçişleri daha rahat, daha ve daha hafif geçirmenizi sağlıyor. Evet, bu yüzden sevgili yengeçler, bu hafta aile sorunlarınızı halledin. Kendinize dikkat edin. Hafta sonu cumartesi ve pazar ay sizin burcunuzda daha romantik olacak. Uzun süredir görüşemediğiniz, görmek istediğiniz kişiler yollardan gelebilir. Onlardan alacağınız güzel telefonlar, minik seyahatler size iyi gelecektir diyoruz. Dikkat edin. Aman böyle küçük kazalar ve kayıplarınızı, hani yola çıkarken eşyalarınızı yeniden kontrol edin diyoruz. Bol şans diyoruz. Haftaya görüşelim.